Herkese merhaba. Bugün İtalya versus Dünya Part üç çekeceğim. Yani savaş senaryosu Part üç. En son İtalya Antarktika kıtasını ele geçirmişti ve çoğu yeri almıştı. Ve şimdi de hemen Almanya topraklarına saldırdı İtalya. Almanya'yı ele geçirmeye ve yavaş yavaş Almanya'yı Norveç'ten atıyordu. Almanya bir şey yapamıyordu. Çünkü İtalya bir sürü güç almıştı ve çok güçlenmişti. Ve ele geçirilmek üzereydi Almanya'da. Finlandiya'dan da çıkardı Almanya'ya. Çıkarmak üzereydi ki ve Almanya'yı Finlandiya'dan da çıkardı. Sadece çok az bir Alman toprağı kaldı. O kadar az ki. Buraları da Almanya'dan çıkardı. Ve Almanya devletini yok etti. Ve İtalya sınırlarını daha da büyüttü. Ve yukarıdaki Norveç adasını da aldı. Ve İtalya'nın daha ele geçirmek istediği yerler vardı. Meksika'dan oraya gitti ve Güney Amerika'ya saldırmaya başladı. Ve ülke Kolombiya'ydı. Güney Amerika ülkesini himayesinin altına alacaktı İtalya. Güney Amerika'ya da giriş yapmış oldu. Ve Güney Amerika'yı bir yarısını ele geçirdi ve sıra Ekvador'daydı. Ve Güney Amerika'yı biraz daha ele geçirdi. Ve Venezuela'ya saldırdı. Hiçbir ülke bir şey yapamıyordu. Ve Venezuela ele geçirilmek üzereydi. Ve Venezuela da gitti. Ve bir tane daha ülke gitti. Bir tane daha gitti. Gitti ve gitti. Ama karşıdaki bir tane daha şey gitti.
Ve Peru ülkesinde de saldırdı İtalya. Peru karşılık veremedi. Ama o ne? Peru Peru İtalya'yı biraz geri püskürtmeye başladı. Ama İtalya çok sinirlendi ve Peru'dan toprak almaya başladı. Aldı, aldı. Ve çok bir gelişme. Hala Türkiye'nin üç şehri vardı. Bunu gören İtalya Türkiye'ye baktı. Ama bütün yerler ele geçirmişti İtalya. Bu nasıl olabiliyordu? İtalya bulamadı Türk topraklarını. Ama Türkiye hala yaşıyordu. Ve sırada saldırılacak ülke Bolivya'ydı. Bolivya'ya da saldırmaya başladı. Bolivya'ya hızlı bir şekilde saldırdı. Bolivya gidiyordu. Ve Almanya filan hala daha yaşıyordu. Almanya yok olmadığı için çok mutluydu. Ama Almanya bu topraklarını büyütmesi lazımdı. Ama Çin filan tamamen yok olmuştu. <clears throat> Ve Bolivya'da gidecekti. Az kalmıştı. Bolivya'nın toprakları. Bolivya'da gitti. Bolivya'yı da aldı İtalya. Ama Türkiye, Türkiye haritasına ben bir bakacağım. Ve Türkiye'ye bakacak olursak Korra Adası Türkiye'deydi. Duzov ve sadece üç yer kalmıştı Türkiye'de. Türkiye ondan tetikte oldu ama Azerbaycan, Pakistan full ele geçirilmişti.
Ve İtalya Brezilya'ya saldırdı şimdi de. Brezilya'dan hızla toprak almaya başladı. Brezilya artık çöküş dönemine girdi. Brezilya'dan aldıkça alıyordu toprak. Güneyden de Uruguay, Paraguay aldı. Artık dünyada çok az bir ülke sayısı kalmıştı. Ve Brezilya'da gidiyordu. Ve İtalya iç bölgelere asker çıkardı. Ve Arjantin'den toprak almaya da başladı. Ve oradan Uruguay devletine saldırdı. Uruguay dirense de bir şey yapamadı. Ve Uruguay da gitti. Brezilya'nın sınırıydı ama da vardı. Ve Falkland adalarına da asker çıkardı. Ve İtalya saldırmaya devam etti. Etti. Ve etti. Ama hala Türkiye ve Almanya vardı, yaşıyordu. Onlar İtalya'yı yeneceklerdi ve kenarda İtalya'ya saldırmadan öylece kaldılar. Ve kendilerinin Rusya ile beraber ticari anlaşma yaptılar. Ve Rusya ile ticari, ticari şeyler yapıyorlardı. Ama gizlice tamamen. Ama Brezilya'nın ve İtalya'nın Güney Amerika'daki durumuna bakarsak İtalya neredeyse Brezilya'yı ele geçirdi. Brezilya'nın çok bir toprağı kalmamıştı. Ama hala küçük toprakları olan devletler onları yok edebilirdi. Saldırdı.
Ve Portekiz de hala yaşıyordu. Portekiz de hala yaşıyordu. Ve Portekiz'in yaşadığı yerlere bakarsak ve İspanya'da yaşıyordu. Portekiz'in ele geçirildiğini sanabilirsiniz. Ama Portekiz'in hala küçük toprakları vardı. Ve burada ama Portekiz nerede yaşıyor merak konusu. Ve şimdi saldırdı Şili'ye. Şili'ye saldırdı. Saldırdı İtalya. Şili'nin bayağı az bir toprağı vardı ve aldı. Ve Şili nerede? Ve Venezuela'da hala yaşıyordu. Ve sadece Arjantin kalmıştı. Arjantin'in de topraklarını yavaş yavaş aldı İtalya, alıyordu. Aldı, aldı. Ve hala almaya devam ediyordu. Ve Arjantin de gidiyordu artık. Ve Arjantin de gitti. Arjantin de gitti. Çok üzücü. Ama mecburi. Şurada küçük bir ada var. Ve bu da alındı. Dünyanın yeni sınırları hala. Ve hemen gemileriyle oraya asker çıkardı. Grönland'e asker çıkardı İtalya. Ve İzlanda'yı Grönland'e aldı. Karşısında şimdi Birleşik Krallık vardı ve İrlanda topraklarını Birleşik Krallık'tan aldı. Ve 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 Birleşik Krallığı da ele geçiriyordu İtalya. Başkent Londra'ya gelemedi ama bayağı bir toprak gitmişti.
Artık dünyada sayılı ülke vardı. Bunu belirtmek lazımdı. Ve şurada küçük bir adayı da daha ele geçirdi. Ve Newcastle'ı da ele geçirdi, Newcastle'ı. Ve başka Birleşik Krallık toprağı görün. Birleşik Krallık yok olmuştu. Sıra geldi şu küçük ülkelere. <clears throat> Bu küçük ülkeler nerede yaşıyordu? Ve şurada küçük bir ülke gördü ve bu ülkeyi aldı İtalya. Ama şurada da bir ülke gördü İtalya. Ve onu da aldı. Ve Afrika'nın bir bölümünü kontrolüne aldı. Ve şuradan biraz daha ülke vardı ve onları da aldı. Ve almaya devam ediyordu. Zanzibar ve aldı, aldı, aldı. Aldı ve aldı. Ediyor. Şimdi aşağıdaki ülkeye derdi İtalya. İtalya durmuyordu. İtalya İspanya'ya meydan okuyordu. Ve İspanya'nın topraklarına da saldırı yaptı. Ve Madagaskar'a yoğun saldırı yaptı. Ve Madagaskar'ı ele geçirdi İtalya. Ve Afrika'nın artık bayağı bir kısmını ele geçirdi. Ve buradan bazı ülkeleri de almaya başladı. Ve Mısır'a da saldırdı. Ve Mısır'ın bayağı bir kısım toprağını da himayesine aldı ve İspanya'yı Afrika'dan düşürmek istiyordu. Ve kıyı kesimleri aldı Akdeniz'de olan. Ve Tunus kıyı kesimlerini almış oldu. Ve oradan ve şuradaki küçük toprakları da aldı. Artık Afrika'da gidiyordu. Ve İtalya o kalan güçsüz Türkiye'nin bir tane toprağını gördü. Gerçek miydi? Tam Anadolu'nun Korfu'yu ele geçirdi Türk. Korfu'yu Türkiye'den aldı. Ama dur.
Ne vardı? Türkiye hemen İtalya onu ele geçirdiği için çok ve Adapazarı'nı, İzmit'i, İstanbul'u, Zonguldak'ı, Bolu'yu, Bilecik'i, Bursa, Balıkesir'i, Çanakkale'yi, Tekirdağ'ı, İzmir'i, Manisa'yı, Adaları, Aydın'ı, Muğla'yı, Denizli'yi, Uşak'ı, Kütahya'yı, Eskişehir'i, Ankara'yı, Afyon'u, Isparta'yı, Burdur'u, Antalya'yı, Mersin'i, Karaman'ı, Konya'yı, Karabük'ü, Bartın'ı, Kastamonu'yu, Çankırı'yı, Kırklareli'yi, Edirne'yi, Niğde'yi, Adana'yı, Antakya'yı, Osmaniye'yi, Kahramanmaraş'ı, Kayseri, Nevşehir, Yozgat derken Türkiye bütün Anadolu'yu ele geçirmek için hemen hızlı bir saldırı yaptı. Ve Anadolu'yu şeyden kurtarmak üzereydi. Ve Iğdır'ı, Kars'ı, Ardahan'ı filan da alıp Türkiye uzun zaman sonra tekrardan büyük sınırlarına büründü ve hemen Kıbrıs topraklarını da aldı. Bunun üzerine Brezilya'nın daha bir şehri vardı. Ama
At yarışına yeni bir seviye geliyor. Artık at yarışı nokta com'da.
daha orada bir sürü ülkenin toprağı vardı. Brezilya neredeydi? Brezilya topraklarına baktığımızda Brezilya yok olmuş gibiydi. Ama yok olmadı. Portekiz gibi çoğu ülke yok olmadı. Almanya bile. Şurada küçük ada İtal Türkiye çok gemi seansı yaptıktan sonra bazı yerleri ele geçti. Ve Portekiz'in hala toprağı vardı. Ve Portekiz İtalya topraklarına sefer düzenledi ve eski topraklarını almaya başladı. Ve eski topraklarını tamamen eline aldı. Ve İspanya'yı da alacaktı İtalya'dan. İtalya artık çöküşe geçmişti. İtalya'dan çoğu ülke toprak alıyordu ve İtalya çöküş dönemine geldi. İtalya'yı Avrupa'dan çekmek, çünkü bütün Avrupa şeyin elindeydi, İtalya'nın. Türkiye'de Yunanistan'dan çekecekti. Ve Yunanistan topraklarına saldırdı. Ve adaları da aldıktan sonra Girit adasını aldı ve Yunanistan'ı da ele geçirdi. Ve Gürcistan'a da saldırdı. Gürcistan topraklarını da aldıktan sonra eski Azerbaycan'a da el attı ve Azerbaycan'ı da aldı. Sınırlarındaki Suriye topraklarını da almaya çalıştı ve Suriye'yi ve Irak'ı da alıp rahatına bakacaktı. Suriye ve Irak'ı da aldı Türkiye. Türkiye eski gücüne az da olsa dönmüştü. Rusya da bunun üzerine zayıflamış olan İtalya'dan İtalya'yı Estonya'dan, Estonya'dan Letonya ve Litvanya'dan geri çekmeye karar verdi ve yoğun askeri saldırılar sonucunda onu geri çekti. Ve asker gemi, şu asker çıkartıp oraya o adayı da ele geçirdi. Ve Almanya ise nerede olduğu belli değildi. Almanya'nın eski topraklarına bakacak olursak, Almanya'nın eski toprakları da hala bir Alman şeyi vardı. Ama Rusya Almanya'yı ele geçirmişti yanlışlıkla. Ya öf. O Almanya yok olmadı mı? Ama Almanya bunun üzerine İtalya'ya saldırdı. İtalya'yı küçük topraklar aldı ve eskisi gibi tekrar bağımsızlığını ve çoğu adayı kontrol aldı ve Finlandiya'yı da aldı. Rusya ona Rusya saldırıyordu ve Türkiye'ye de saldırıyordu. İtalya'ya. Türkiye'ye de saldırıyordu. Türkiye'de yoğun saldırılarla Bulgaristan Rusya ile sınır yapmak için Avrupa'da da Rusya'yı sınır yaptı. Ve Ve İtalya artık zayıflamıştı. Bunun üzerine İspanya onu Afrika'dan geri çekmek için ona ağır saldırılar yaptı ve onun Afrika'nın bir kısmından geri çekti. Ve İspanya Afrika'da ben kalırım diyerek İspanya'yı Afrika'dan İtalya'yı tamamen geri çekmeye karar verdi. Ve Sina Yarımadası dahil çoğu yeri ele geçirdi. Ve neredeyse bir Afrika kıtasını ele geçirdi ve şuradaki İtalya topraklarını da aldı. İtalya saldırmaya devam etti. İtalya bunun üzerine çok sinirlendi ve İspanya'ya saldırdı. Ama İspanya daha da güçlenip hemen onu kovdu. Ve her bölgede askeri olmasından onu başka diğer ülkeden de çekti. Ve İspanya'nın hedefi onu Afrika'dan çıkarmaktı. Afrika'dan çıkarırsa başarılı olacağını düşünüyordu. Ve İspanya'nın, İtalya'nın Afrika'da çok toprağı kalmamıştı. Ve bu heyecanlı bölümün devamı ileriki bölümde olacak.